2002 yılında İstanbul Beylikdüzü'nde faaliyetlerine başlayan Çağrı Makina konusunda uzman personeli ve sahip olduğu makine parkıyla farklı sektörlerdeki fabrikaların ihtiyaçları doğrultusunda makine yedek parçaları ve progresif kalıp imalatı, plastik kalıp tasarımı ve üretimi, her türlü konveyör sistemleri tasarım ve üretimi, çeşitli kaynak ve punta fikstürünün imalatını yapmaktadır. Geçen zaman içinde personel sayısını arttırarak makine parkurunu büyüten Çağrı Makina Konveyör Grubu ve Talaşlı İmalat Grubu, muhtelif kalıp imalatlarıyla üretime devam etmektedir. Kalitesi ve yarattığı müşteri memnuniyetiyle sektörün en önemli çözüm merkezi ve markası haline gelen Çağrı Makine'nin en önemli özelliği, müşterilerine ihtiyacı olan tüm hizmetleri tek elden sunmasıdır. ISO 9001 kalite standartlarında üretim yapan Çağrı Makine aynı zamanda OHSAS 18001 işçi sağlığı ve iş güvenliği sertifikasına sahiptir. Bilimsel teknolojik gelişmeleri yakından takip eden Çağrı Makine müşteri memnuniyetini sürekli kılmak için üründe ve hizmette kaliteyi ön planda tutmaktadır. Daha iyi iş, daha iyi yaşam felsefesiyle sürdürülebilir geleceğe yönelik hareket eden Çağrı Makine rakiplerinden ayıran özelliği bakış açısı farkıdır. Girişim ve inovasyon yoluyla büyüyerek karar almada inisiyatifi destekleyen ve marjinal çözümlere fırsat tanıyan bir yönetim anlayışına sahiptir. Kazanımlarını hizmet verdiği bölgelerin sosyal, kültürel, ticari ve teknolojik gelişimi için kullanan Çağrı Makine, bireyden çok toplum için çalışmayı amaçlayıp toplum bilincinin önünü açan yeniliklerin öncüsü olmayı amaçlamaktadır. Çağdaş bir toplum için sosyal sorumluluk projelerinin içinde yer alan Çağrı Makine, çevrenin ve doğanın korunabilmesi için yenilenebilir enerji kaynaklarını desteklemektedir. Kurulduğu günden bugüne devamlı gelişim halinde olan Çağrı Makine, hizmet kalitesiyle sektöründe her zaman tercih edilen bir firma olmaya devam edecektir.